Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, böyle bir oyun. Allah. İlkten gittik. İlkten öldük ya. Bir dakika. Şu sesi kısabilirsem. İlkten öldük. Hop şu. Bir dakika. Ama olmadı bu. Ama olmadı. Hı. Şu mavi çizemiyorum ya. Bir dakika. Dur, buldum nasıl yapacağım. Dur. Mavi yanlış çizince gitti tabii. Ya abi. Şöyle hop. Heh. Oh be, sonunda. Zaten istedim. Reklam çıktı. Hadi reklam bit ya, bit hadi. Dur şuradan geç var. Ben neden basmıyorsam. Hmm. Sonunda. Şimdi. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle yapsam. Sonra en sonunda böyle gitsem. Bunu da böyle yapsam. Ya zekiyim işte. Ama o araba iki saat orada döndü, neyse. Hadi bakayım. Bu ne abi? Bu oyun çok kolay. Abi geç işareti bu. Bu ne? Ha, bu reklam. Ben oyun sandım gerçekten. Yine aynı taktik yani. Farklı bir şey yok. Hop, sadece böyle yapacağım işte. Çabuk çabuk çabuk. Güzel. Hah. Oley. <clears throat> Güzel. Şimdi yine abi, bu oyunda çok reklam çıkıyor. Gördüğüm en reklamcı oyun yani. Çok prim. Reklam bir şey yani. Bir de iki reklam çıkıyor üst üste. Bari reklam iki tane çıkmasın. Abi kapatamıyorum. Bir dakika, reklamı kapatamıyorum. Heh. Bu ne abi ya? Bu oyun çok kolay. Neyse. Bir dakika. Geç çıkmış. Heh. Kapattım. Hemen hemen hemen. E bu çok kolay.
E, bu gördüğüm en kolay şeydi. Ya yaptığım en kolay şey buydu yani. Bayağı kolay. Bu ne? Böyle oha. Yalnız oyun güzelmiş. Cidden güzelmiş. Ses açayım mı? Neyse. Hmm. <clears throat> Şimdi şuradan kapatalım şunu. Level complete. Hem çok kolay. Ya bu kadar da kolay yapmayın yani. Çok kolay. Fazla kolay. Aa, bu oyun çok sinir bozucu ya. Ben bu oyunu biliyorum. İnanılmaz sinir bozucu. Yapması çok zor değil ama bayağı sinir bozucu. Bak gitmiyor abi, çıldıracağım, gitmiyor. Şundan hayıra basalım. Şundan. Böyle o böyle. Sonra bunu da Allah yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Heh, çizebiliyormuş. Tamam, güzel. Easy, kolay. Ya bu kadar kolay şey vermeyin ya. Ne logo. Yok. Burası, bu oyunu sadece eğlencesine oynuyorum zaten. Ses çok gelmiyor olabilir size ama ben bayağı böyle "Vaa" diye konuşuyorum. Evet. Ay bir dakika. Reklam yok kardeşim, reklam yok. Şimdi buradaki bütün puanları toplamaya çalışacağım. Ve sadece ama sadece bir arabayla. Böyle böyle böyle. Hava. Onu da götür buraya zaten. Ha, orada da kaza yapıyor, tamam. O zaman ben de Allah yanlış yaptım ya, neyse. Bu da olur. No thanks. <sighs> Bu ne? Aa, bu oyun bir aralar çok popülerdi. Bayağı popülerdi. Bir şey bu oyun oynasak mı? Harbiden bu oyunu oynayalım. Bir dakika, şu oyunu yükleyeceğim. Bir dakika, yüklüyorum. Ay dur, yanlışlıkla. Yükle diyorum. Dur, kapatır mısın? Güzel mi? Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bu video biraz kısa oldu, özür dilerim. Bay bay.